Taziyemiz başlamıştır. Başkanımıza taziye dileklerini sunmak isteyenler taziyelerini sunabilirler. Uzun tutmayacağız. Ona göre pandemiden dolayı kısa Kur'an-ı Kerim okuyup siz o arada da okunurken dahi taziye kalben dileyebilirsiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Başınız sağ olsun. Allah cennetiyle mükafatlandırsın inşallah.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. في التوراة والإنجيل والقرآن.
إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك.
Başınız sağ olsun. Başkanım olsun.
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله Ekber, Allahu Ekber. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Tüm ölmüşlerimizin ruhu için, özellikle okunan Kur'an-ı Kerim'in şefaatinin nail olabilmesi için, Necati abimizin ruhu için, tüm burada bulunanların da geçmişlerinin ruhu için, Tarhan ailesinden ahirete irtihal etmiş olanların cümlesinin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bir tane alabilir miyim?
وما
Tüm geçenlerimizin, özellikle Tarhan ailesinden ahirete irtihal etmiş olan Necati abimizin ve burada hazır bulunan cemaatinde tüm geçmişlerinin ruhu için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Sağ ol başkanım. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim. Rahatsız olmayın. Teşekkür ederim. Lütfen rahatsız olmayın. Sağ olun. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun. Selamlar sizlere de. Sizler de acı yaşadınız hep beraber. Sağ olun. Size de sağ olun. Hepimiz yaşadık acı işte. Yaşadık. İşte başına geliyor. İşte. Önemli olan sağlıklı yaşamakmış.
Aslında biliyoruz başkanım, vizyonumuz bu çerçevede
Evet ama insanlar yine de evet.
Sağlık için.
Teşekkürler, sağ olun. Selamlar.